7 Ekim'de bir Koç dolunayımız var. Ev, aile, yuva konularında dolunay ışığı olacak. Taşınma, aile içi kararlar, ev düzeni hareketleniyor olacak. 14 Ekim'de Venüs'ün Terazi burcuna geçmesiyle kariyerinizde güçlenme zamanı başlıyor. Patronlardan destek, işten gelen sürpriz haberler söz konusu olabilir. Zirveye oynayabilirsiniz. Aynı gün Plüton retrosu bitiyor. Bizzat siz değişiyorsunuz. Kendi gücünüzü ele alıyorsunuz. Hayatınıza köklü kararlar veriyorsunuz. Uzun zamandır baskılanan özgüveniniz ortaya çıkabilir. 21 Ekim'de Terazi burcunda yeni ay var kariyer sahnesinde sizi CEO koltuğuna oturtacak gelişmeler olabilir ama koltukta birlikte gelen yükümlülükler de var. Üstleriniz sizden çok şey bekleyebilir. Sabırlı olursanız bu yeni ay kariyer konusunda uzun vadeli başarı getirebilir. 23 Ekim'de Güneş Akrep Burcu'na geçiyor. Kariyer ve toplum önündeki duruşunuzda derin değişimler olabilir. Patronlar veya otorite figürleriyle yüzleşmeler yaşayabilirsiniz. 29 Ekim'de Merkür Yay Burcu'na geçecek. Kariyer ve uzun vadeli hedeflerde hem disiplinli hem de vizyoner olacaksınız. Patronlar veya otorite figürleriyle iletişimde başarılı olabilirsiniz. Sabırlı ve planlı hareket etmeniz gerekiyor. Hayal gücünüzü stratejik kullanmak size avantaj sağlayacak keyifli bir ay diliyorum sizlere de.